Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'teyiz. Uzun zamandan beri Bed Wars istiyordunuz. Rust'ta da oynayacağız bu arada. Şimdi çaktırmayın arkadaşlar, bir taktik yaptım. Yan bilgisayarda Emir'in hesabı açıktı. Bir girdim. yedi bin beş yüz papeli var. Yeni bir e, tayfa gelmiş arkadaşlar. Tayfa değil pardon. Bir paket gelmiş. Ben Zülfikar'ın haberi olmadan kendime hediye çektim arkadaşlar. Bir gün o da benim bilgisayarıma oturmuştu. Benim papellerimi almıştı. Şimdi ben niye almayayım? Evet, Hak Zülfikar'dan. <laughs> Emir, bu videoyu izliyorsan kardeşim, esselamun aleyküm. Sen zaten Fortnite'ı salmıştın. Hatırlarsan ki şampiyon surf paketi arkadaşlar. Yakışmadı mı ama? Of, F N C S kazması. Lan neler var burada, bunlar ne? Skinlere bak arkadaşlar, muhteşem. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Evet, Zülfikar'ın güzel kanını yan bilgisayarda çıkış yapmayı unutmuş arkadaşlar. Kendisini güzel trolledim. Hep ben bir şeyler veriyorum. Bir günde biz bir şey alalım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Evet, bu arada kostüm muhteşem. Şimdi Bed Wars girelim arkadaşlar. Hep birlikte oynayalım. Ve mağazada U G C doksan koduyla arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. Paket muhteşem. Siz harika. Muhteşem değil mi? Süper. Harbiden süper. Hadi geçiyoruz abi. Arkadaşlar ekran kapalıymış. İçine tükür... Neyse dur. Ekran kapalıymış. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Şuna bir bak. Oy. Bu ne? Bu ne? Efsane reis. Efsane. Mağazada destek. Dur burayı bir daha göstereyim arkadaşlar. Ekran kapalıymış orada. Sizleri seviyorum. Hadi Bed Wars go. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Emir'in <laughs> Papelle. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok güzel değil mi kostüm?
Evet.
Ben aşırı beğendim bu arada.
Kostüm best on the... Bu ne lan? Aa, seçiyor. Çöl hocam, ne olur çöl.
Biraz ya.
Ne olur çöl.
Çöl ya çöl.
Hocam bu arada Bed Wars'u özlemişiz arkadaşlar. Bam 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 yapacağız. Rust'ta da çekeceğiz bu arada. Rust'ta Bed Wars var. Onları da oynayacağız. Artık böyle eğlenceli map'ler girelim ya. Hocam ben bastım ama bir kere basılıyor herhalde.
Abi bir kere basıyordu.
Evet.
Düşman savaş kostümleri vardı ya.
Çocuklar bak, sakın Emir'e söylemeyin. Bakalım videodan çakacak mı? Videoyu da atmayın ha. O benden neler neler almış. Hocam bir gün eve geldim. Eve bir girdim hocam. Bir baktım mouse yok evde. Mouse'u almış götürmüş eşyol eşek.
Bu arada yeşil map geldi.
Tamam, bir şey olmaz ya. Hadi beyler başlıyoruz. Abi ne yapıyor şimdi seri? Seri odun, seri odun, seri odun. Beyler taktik var. Biz bayağıdır oynamadık ama bunu ya. Aa, T P de geliyor lan. Yapıştır. <laughs> Tiplere bak.
Ne ya?
Arkadaşlar bu arada tam e-spor kıyafeti. Açık söyleyeyim. Yani çok beğendim. Güzel bak, kazması çok güzel. E, emot çok güzel. Yüklemek, özellikle silah skin'i de çok güzel. Abi ne alabiliyoruz şimdi? Giriş seviyelik.
Ben pompalı aldım.
Pompalı al. Ee, ben A o yüzde yüz bu A R'yi alacağım.
Mat yapıp ortaya gideceğim.
Dur, yeni A R'yi alacağım ben. Tek atıyor.
T P de veriyor baksana vurdukça.
Bana mat atsanız ortaya gideyim.
Abi mat atamam şu an, silah almadı ki. Ayberk sen full odun spamlasana kanka.
Abi. Abi spamlayayım.
Silahını al. Silahını al. Silahını aldıktan sonra da spamla devam et.
Silahımı almam lazım. Silah şart.
Tamam mı kardeşim benim? Yusuf direkt ortaya gidiyoruz.
Tamam abi.
Oğlum bu ne ya?
Bir, biri bedi kapatsın.
Bedi kapatmamız lazım.
Ne oluyor? Abi bedene ile kapatacağız. Odunu hemen taş çağına geçmemiz lazım arkadaşlar. Hadi yapıştırın, çalışıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Haydi.
Abi matım bitti.
Surdur.
Yet şey yapsana.
Gel mat gel. Gel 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 gel.
Diamond'ı açacağız.
Al diamond. iki yüz mat. Ayberk git Yusuf'a komple mat at. Komple mat at kardeşim Yusuf'a.
Atacağım abi, otuz matım var şu an.
Tamam. Spam. Spamlet. Kanka makroya bırakamıyor muyuz bunu?
Yok.
Ben ağırlık koydum mouse birin üstüne. Otomatik. <laughs> Hatırlıyor musun? X P kasıyorduk bir map'te kanka.
<laughs>
<laughs> Devam devam. Ha şu an hızlı gelmeye başladı. Oh, T P de geliyor. on K T P at.
Orada ne istiyor mesela? üç şeyim var benim, elmasım var.
Abi elmasa bakalım ne istiyor.
Bilmiyorum ki.
Kanka dört elmas yap, taşı açıyoruz. dört elmas. Seri dört elmas getir.
dört elmas mı?
Evet.
Bu arada bunları da almamız lazım. Adamlar açmış taşı.
Geldim. Tamam biz dalmaya geldik şimdi yavaştan.
Base'i kapatın bu arada.
Base'i kapat, base'i kapat. Ayberk biraz daha kapatsana kankam. Sana zahmet. Yusuf ben direkt senin yanındayım kardeşim.
Kapatıyorum abi.
Gördüm adamı.
Ortaya da gitmemiz lazım. Ortası gold veriyor.
Ee, canı on. Ölmüş gibi şey. Kanka Diamond bende şu an. Sen gidebilirsin. Diamond bende. Yapıştır, direkt taşa geçiyoruz. İlk önce bir korunakları çekelim. Öldü kankam. Tamam bir tanesi öldü. Elmas bizde arkadaşlar, rahat olun.
Tamam, taşı açtık. Ayberk taşla kapatsana base'i.
Tamam.
Kankam elmas düşüyor mu? Niye düşmedi bu elmas?
Baya zor düşüyor yani, beklemeniz lazım.
altı sekiz dört seconds. Tamam. Soldaki adamlar gözüküyor mu size? Aslında var ya hocam direkt gidip dalacaksın bunlara, biliyor musun? Ne diyorsun? Silahla. Yok mu direkt?
Yani bilmiyorum.
Direkt dalmamız yok mu?
Evet abi.
Gidip bak sağ tarafa direkt bitirebiliriz. Bu arada ben golda doğru ilerlemeye başladım. Ayberk sen sal orayı kanka. Spamlı sal.
Salayım, şurayı kapatayım abi o zaman.
Niye sal biliyor musun kardeşim?
Base'imi
Senin elmasa gitmen lazım acil. Ben golda gidiyorum.
gideceğim abi. Base'i kapatayım taşla.
Golda yapı yaptım. Tamam tamam tamam. Elmaslar birikecek orada, ben geçirmeyeceğim.
Ben sana fight'a geliyorum abi.
Kanka zaten adamlar şu anda elmasa gitmiyor. Altınlar bende. Altına.
Abi altınları aldıysan base'e gel, upgrade aç.
Dur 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 dur. otuz. Bir tane daha alıyorum. Bir tane daha aldım.
Ayberk odun var mı?
Var.
otuz sekiz sekiz. Kankam altmış altmış altın oldum.
Ben sola gideceğim.
Yusuf dönüyorum. Direkt döndüm.
Gel abi gel.
Direkt döndüm kral.
Abi şey aç bize. Shield boost aç, shield boost.
Geliyorum geliyorum.
Bak player upgrades var.
Tamam shield boost. Geldim reis. Beni temelden yıkmasınlar da. Tamam kanka bu adamlardan hiçbir şey olmaz. Bu çok ezik. Sağdaki takım ezik gibi. Vurdum bayağı full crack. Kanka tamam ben base'e geldim, açıyorum şu an.
Tamam.
Ee, full shield mı dedin sen, ne dedin? Damage boost var. Shield boost.
Orada aynen players upgrade var.
Shield boost açtım. Başka ne açayım? Damage boost açayım mı? Speed boost açayım mı?
Ee, açabildiğini aç abi ya.
Tamam speed boost.
Bayağı işimize yarar.
Speed boost açtım. Ee, bir elmasım var. Bu neymiş kanka? Enable laser. Lazer de açtım. Abi tamam. Ba ben birazcık taşa spamladım.
Tamam.
Jevel geliyormuş bu arada kanka. Lamayı, lamayı kaçırmayın.
Base'te bir şey açtı bizden.
Aynen hazır.
Lamayı kaçırmayın. Lamayı kaçırmayın.
Gözlerime. Bu arada var ya, Emir'in bana şu ana kadarki en iyiliği olabilir.
<laughs>
<laughs>
Şey açtım. Heal alacağız artık base'ten.
Ne? Tamam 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 tamam. Kankam sekiz metal yap.
Heal verecek.
Şey sekiz elmas yap, direkt metale koyalım.
Bir Jewel nerede çıkıyor ya?
Jewel en ortada çıkıyor kanka. O lamayı almanız lazım bu arada. O lama çok önemli. Ana lootları açıyoruz ondan. Bu arada helikopter de çok değerli. Kanka ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Aynen.
Ee, adamlara yakın gireceğiz. Önce bir klasik pump'ımızı alalım. Tamam. Hatta biz e, bir şey spamlıyorduk. Neydi? Kanka bu lamayı alırsak Merkez Bankası'nı açarız bak. Çok önemli Merkez Bankası.
Olabilir.
Ama nerede çıkıyor ki ama?
Tam ortada çıkıyor ama bak daha demin çıktı. Onun için savaşacağız işte. Javel için. O Javel'i geldiğimiz zaman hocam mitralyöz, minigun ne varsa alacağız. Hava saldırısı. Ben derim ki gelin bir tur sağ tarafa yapışalım. Ne diyorsunuz?
Sağ taraf mı? Gidelim. Önde adam var galiba.
Elmas bölgeleri iki level oldu diyor.
Tamam elmas bölgesine git. Hocam sen gold mu getiriyorsun? Adamı gördüm.
Evet, upgrade açacağım. Bu arada upgrade'ler çok önemli.
Upgrade çok önemli. Sen dön. Şimdi Ayberk benle misin? Öncelikle onu söyle.
Abi. Üç tane elmasım var ama. Üç elmasım var abi.
Üç tane elmasım var.
Ayberk üç elmas lazım bize.
Aynen.
Getir kamerayı aç.
Getir tamam sen git sen git.
Adam girerse söylüyor.
Tamam.
Tamam biri öldü. Ben base'e doğru gidiyorum hocam adamlara.
Karşı taraftaki adam bizim burayı yıkmaya çalışıyor.
Ben girdim. Bir saniye hocam.
Zırhınız kaç oldu?
Hocam bir dakika ben girdim. Öldü bir tane daha. Base'e nasıldım? Base'e nasıldım? Üçü de down. Tamam üç öldü, üç öldü, üç öldü. Betlerine girdim şu an.
Üç elması ne açacağım? Metal mi açacağım? Ne, ne yapacağım?
Hocam betlerini indirdim biraz canlı.
Dur, el, elmasları versene bana.
Al attım ben.
Mermim bitti Allah kahretsin.
Öldün mü?
Ölmeyeceğim. Bayağı indirdim.
Geliyorum sana Emir abi.
Çeyrek indirdim canlarını. Birisi gelse şu an var ya öldürdük hepsini biliyor musun?
Geliyorum şu an. Biri beyaz.
Bunlar ezik ezik. Bunlar bayağı ezik hocam.
Biri beyaz. Diğeri de beyaz.
Gelin vuralım bunlar. Bunlar çok ezik.
İkisi de beyaz abi. Geliyorum.
Tamam. Mermileri var mı? Çıkartmamaya çalış.
Önden geldiğini
Bunlar
Ben geliyorum bu
çıkarmıyor.
çok kötü.
arada.
Çok kötü kanka. Gel. Diğer takım iyi. Şunları hemen gel öldürelim.
Öldü.
Yatağı kırıyorum.
Base'ten çıkartmayın.
Çıkartma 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 çıkartma. Direkt kırdı kanka. Direkt kırdı kanka.
Kazmayla vur abi, bayağı vuruyor.
Diğer takım çok iyi oynuyor ona göre.
Mermi istiyor mu?
Var var bende var. Ben bunlardan çok şey çaldım. Anladı onlar, raid attığımızı anladılar bro. Son sekiz yüz. Aybo çıkartmıyorsun değil mi bro?
Çıkamıyorum çıkamıyorum ben de.
Yapıştır kanka. Fix. Bed destroyed.
Tamam öldür hepsini.
Öldür hepsini, bitti. Kanka bizim öldü mü? Al hepsini. Ne item var? Baba base'e dönüyoruz.
Gel abi.
Seri base'e dönüyoruz.
Şurada bir takım var. Tamam babacığım, çok iyi. Ne oluyor?
Ortadan sıkıyor karşı.
Vurdum. Canı bir.
yirmi sekiz beyaz.
Gel abi base'e geri dön. Base'e geri dön. Base'e geri dön. Abi şu an build olan siz şu ikiniz şuraya bir base atsanıza kanka. Jevelleri alalım bak. Jeveli aldık mı fixed the game.
Olur.
Diamondları da aldım.
Al abi götür onları.
Oh altı tam döndüm. Helikopter raid atalım reis bunlara.
<laughs>
O lama çıktı mı almamız lazım çocuklar ya.
Aynen.
Şuraları kapatın abi, metalleyelim. Metale geçmemiz lazım. Şimdi.
Aa!
Ne oldu reis? Baba iki elmas var mı?
O yanlışlıkla öldüm ya.
İki elmas. Metale geçelim.
Ben bu arada sızdım bir tane base'e eğilerek.
Tamam. Bu ne diyor? Upgrade uh, starting weapon. Neyse bunları harcayalım ya metalden önce. Bu ne diyor? Enable shield. Tamam. Bede shield bastım. Spamming guard. Okey. sekiz tane elmas. Open profile. Okey. Fix it the game. Yapıştır abi.
Ben kırıyorum bu arada lan bedi.
Tamam kır kardeşim.
He dur, çaktılar çaktılar.
Çaktılar. Tamam gelelim.
Bu arada bunlar da kötü ha. Bunlar da kötü, gelin istiyorsanız.
Abi tamam sıkıntı yok gel. Biz iyiyiz oğlum. Gel kanka. Ortaya geldim. Ortaya geldim. Soldakiler biraz şeye yaklaşmış bu arada, bilginiz olsun. Bu köprüyü metal de yapmamız lazım.
Metali açmamız lazım. Biri metali açsın.
Evet evet evet. evet. Ee, Ayberk Bey sen full elmasa gitsene kankam.
Diamondlarla.
Biz Yusuf'la fighting atalım kardeşim.
Tamam abi.
Aa jeveli buldum lan. Alıyorum, mücevheri aldım, geliyorum.
Al abi al.
Tamam ana yeri açtık. Ana yeri açtık.
Açarsın base'i.
Ana yere. <laughs> Ayberk sana minigun vereceğim kral, rahat ol.
Bu arada double pump yapabiliyorsun abi o item alırsan.
<laughs> Olur abi.
Tamam reis. Sen ne alemdesin kral, alabildin mi base'den itemleri?
Ben şu an fightlıyorum, gel.
Kanka base'imiz çok kötü yemin ediyorum ya. Hiç belli olmaz. Soldakiler bir rush atar öldürürüz ha.
Abi çok kötüler. Birisi oyalasın, ben hepsini vuracağım.
Tamam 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 tamam. Ben şeyi açtım, ana yer açıldı.
Tamam.
Merkez Bankası açıldı bu Robin. Arkadaşlar kostüm efsane. Sağ ol Emir'cim. Sponsorluğun için teşekkür ederim, bir borç biliyorum.
Abi çabuk biri gelsin.
Tamam tamam geliyor Aybo geliyor.
Dört elmas var mı Beyza?
Çok kötüler.
Ee, oy bunu da alabiliyoruz. Çok altın lazım. Kanka hava saldırım var.
Tamam.
Tamam ben geliyorum.
Muhafız kim? Ha, muhafızımız varmış burada.
Base'i saldım kanka ben. Muhasebemiz... Kankam şu odunları kırıp taş yapar mısın? Sana taş veriyorum Aybo.
Öyle yapacağım abi.
Al abi senin görevin bu.
Tamam.
Bak taş at. Bir sürü taş attım. Al elmas, altın.
Teşekkürler.
Abi odunları kır taş yap.
Al abi.
Bir de şu köprüyü de taş yap.
Hı hı.
Yusuf durum nedir?
Abi ben vuramıyorum çünkü doğup doğup geliyorlar.
Lama için on iki şey gerekiyor.
Tamam tamam tamam. Ben geldim kankam.
E, istesem keserim ama.
Dur hava saldırısıyla geliyorum kardeşim ben oraya.
Öldüm ya.
Vallahi. Bunlara ne yapacağız kanka biliyor musun?
Şey mermi bitti, zırh bitti. Üç kişi de alsak alırız bu arada oraya.
Kanka bence full öldü. Elmas spamlı yapalım. Ben bunların hepsinin içinden geçerim hocam. Sen rahat ol tek başıma. İzle şimdi.
Temelden yıkabilir beni. Gel buraya gel. Öldü. Hava saldırısı atıyorum. Hava saldırısı attım. Canı azaldı baya. Uy çok sardı lan.
Biz bayağı bir upgrade açmışız ha.
Kanka ben tek başıma fightlıyorum burada. Bunların bedlerinin canı azaldı baya.
Tamam abi.
Hava saldırısı alsanıza altında kanka, Merkez Bankası'na girip. Tek atıyor. Öldü biri. Tamam. Sadece savunmaya odaklanmış bunlar. Aa mermi bitti. Öldü.
Ayberk, Ayberk gel. Ayberk koş.
Ne oldu?
Şu üç diamond'ı al. Adam rushlıyor bana, çabuk gel.
Bedi kapatmaya çalışıyorlar bro.
Gördüm de oraya nasıl geleyim? otuz vurdum. Geliyorum, ölme.
Bir şu adam iyi oynuyor bak. Şu gelen var ya şuradaki.
altmış bir vurdum. İkiler mi bunlar? Aynen ikiler.
Bir de.
Bekle, diğerini vuracağım. otuz vurdum.
Çok kötüler oğlum bunlar da.
Bu kötü, şu iyi.
Ayberk şu diamond'ı alıp gitsene. Base'de şey yap.
Oğlum arkadan sıkıyor dur.
Bayağı öldüler.
Tam dur, bende vantuz var, ben gidiyorum base'e.
Adam bende. Öldü.
Ne çıktı ondan? Diamond'ları alsana.
Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor. Diamond bir tane var.
Bayağı bir şey çıktı.
Ben base'e gideyim ya, öleceğim yoksa.
Öldüm ben. Tamam geliyor. Ben bayağı hocam zayiat verdim. Geri dönüyorum şu an. Geri döndüm. Hocam diğer takım ne alemde?
Abi onlar da çok kötü, ben bastım. Şimdi şey yapacağım.
Tamam tamam tamam. Bekle bunu aldım. Arkadaşlar fena gidiyoruz.
Upgrade yapacağım.
Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum reis.
Adam tak tak da oynuyor ya.
Ee, tak taktan ziyade. Bir dakika.
Metali açtım, metali açtım. Biri metalle kapatabilir mi base'i?
Metali mi? Tamam. Baba metal spawning. Metal spawning yapıyorum ben. Babacım üçümüz gidip yatağı kıralım mı direkt ortayı? Full time gidip kıralım abi.
Olur yaparız.
Al mermi silah, al mermi silah. Direkt kırarız kardeşim orayı. Sıkıntı yok. Yapış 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 yapış. Ezikler zaten aldık büyük ihtimalle maçı da. Diğer adamları bilmiyoruz.
Bu arada altın spawner'ını açacağız.
Tamam.
beş tane daha gold lazım.
Ayberk. Şu metali al kankam.
Abi.
beş diamond.
Direkt bedi şey yap.
At abi.
E, zıkkımla.
Tamam. Okey.
Ayberk bak bunu görüyor musun bunu bak? Bu.
Evet.
Bunu açarsın bak. Burada kalsın o. Ölme ama ha, üstünde o varken.
Tamam.
Açtım.
Hocam.
Açtın mı? Var mıydı sende?
Hayır yoktu. Oraya verip azaltılıyorsun oraya zıplama.
He. Bilmiyordum lan.
Tamam. Ben gidiyorum. Yusuf sen şimdi neredesin kanka? Bizim base fixed the game gibi bir şey.
Ben di- diamond almaya gidiyorum.
Kim o? Vantuzcu.
Ben.
Tamam. Diamond al. Sol takım bekliyor. Full crack sol takım. Ya şu öndeki takımı aslında toplu dalabiliriz çocuklar. Aşırı ezikler ha.
Adamlar beş bin duvarlık şeyle kapatmış lan, camlık duvarla.
Evet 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 işte diyorum.
Onu nereden aldı acaba?
Altın altın. Merkez Bankası'ndan alınıyor işte. Aa, Javel buldum bir tane daha da işe yarıyor mu? Bir kerelik mi işe yarıyordu o?
Bir kerelik.
Tamam.
Bana basıyorlar lan.
Orta full bende. Sana basamaz. Gördüm. Felaket basıyorlar hocam. Öldürdüm. Orta öldü tamam. Bana geldi öldü adam.
Ayberk bize mi geldiler?
Yanlar geldi. Bize geldiler.
Oo manyak vantuzu var.
Sen bekle.
Geliyorum kankam.
Base'e adam girdi, adam girdi base'e.
Tamam. Halleder misiniz? Geldim abi savun. Geldim çocuklar. Geldim çocuklar. Geldim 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 geldim.
Enayi ya.
Nice. Daldı mı daha var mı? Tamam. Abi sen burayı full güvene al.
Yok bu arada bizim base'te rakip build'i var diyor Ayberk, onu bulsana.
Adam atmıştır.
Yusuf tek bir şey rica edeceğim abi.
Bulacağım bunu.
Benimle birlikte misiniz abi şu an? Bak.
Abi şu an biz base'te altın üretebiliyoruz. Bence loot yapak öyle gidelim.
Ee, zırhlı duvar aldım bir tane. Ayberk al abi bunu. Beş sende kardeşim.
Alacağım abi.
Al zırhlı duvar. Al abicim. Bak. Zırhlı duvarı unutma içeride.
Tamam.
Altın üretebiliyoruz tamam.
Nerede abi zırhlı var?
Orada bak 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 girişte.
Abi.
O otomatik düşüyor herhalde ya. Kaç düşüyor ki acaba?
Zırhlı duvarı aldık mı fix?
Kaç altın nerede? on mu?
O, evet. Oto kendisi düşüyor. Altını da bıraktım buraya. Alın bunu. Yusuf ne yapalım biliyor musun kardeşim? Sen benimle bir gelsene. Şu ezik takımı çıkaralım. Soldaki takım iyi oynuyor çünkü. Onlara göre. Direkt alırız bak.
Aa buradan silahımızı upgrade edebiliyoruz.
Evet evet silah upgrade'i vardı. Ben aldım onu ya. Bastım ben ona. Heh.
Tamam, kime dalıyoruz abi şimdi?
Upgrade.
Ben mini basayım da kendime.
Abi sen benimle gel. Sen benimle gel. İçinden geçeceğiz söz. Gel. Ee, Ayberk Bey ben metal sıçıyorum.
Abi.
Buyurun. Gel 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 gel. Al.
Teşekkürler.
Dur, taşa ne alabiliyoruz oradan? Ben her şeyi alayım da.
Allah ben aldım. Zırh mır. Vantuz da aldım ben. <laughs> Şeyle. Adamı öldürdüm, vantuz aldım. Adam ona dalıyor. Köprü yapıyor.
Metal var mı Ayberk? kırk.
Ne?
Adam bizi full kırmış ya.
Geliyorum abi, vantuz alacağım.
Benim adam öldü lan düşerek. Gel kanka. Sa- bana doğru geliyor. Jevel geliyor. Bende adam var.
Tamam abi dikkat et.
Geliyorum abi sana.
Ölüyorum.
Yok geliyorum geliyorum.
Ölüyorum.
Helal.
Dead.
Olmu. Bir tane daha vardı tuvalet kağıdı.
Al abi. Onu da vurdum.
Bunlar çok enayi ha. Çok item yapıyor bunlar.
Hem gelin basak abi şunlara. Bunlar salak ya.
Baba öndekiler saf bak. Öndekine girersek bitti oyun.
Bu, yo bunlar da şey. Gel abi bak. Burada bak enayi.
Bence onları sona bırakalım bence.
Ama bunlar bayağı kasıyor. Diğerleri kasamıyor.
Evet evet diğerleri kasaba işte. Onları aradan çıkartalım, solu indirelim diyorum ben de. Ben şu an girdim mesela. Ben girdim bunlara.
Ben, ben, ben de girdim bir tane base'e.
Öldürdüm ben bunu. Ayberk sen base'i bırak şimdi bana gelsene. Base'i bırak bana gel.
Geliyorum.
Ya shield açmışlar.
Tamam.
Shield açmışlar ya.
Bu arada üç kişi de alamayız bunu. Ya bir tek de alamam, ben size geliyorum.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Şunun shield'ını kırdık mı oyun bitti kanka. dört bin canı var betlerinin.
O bede ben bayağı vurmuştum bu arada.
Kırıyorum gel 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 gel. Ben de vurdum ben de vurdum. Öldü.
Bizim yatakta shield var mı Ayber?
Var.
Var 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 var. Kır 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 kır. Kır bitir kır bitir kır bitir kır bitir. <laughs> Hadi Aybo. Geldi Aybo.
Öyle.
Tamam. Bet devam ki. Çat atmayın ben vuruyorum burada.
A R'le sık, A R'le sık, A R'le sık.
Kır kır kır. Soldakiler bize geliyor. Antiye geliyorlar. Çabuk kır. Tamam. Vur şimdi son kez vurun ben bunları vuruyorum. Bitti kankam.
Doğmuyor herhalde. Bitti bitti doğmuyor.
Tamam. Bitti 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 bitti. Şimdi öbür takım kaldı. Gelin bir turda bunları da alalım kankam. Ne lootu varsa alın.
Abi onlar çok ezik ya. Onlar çok ezik ya.
Tamam gel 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 gel.
Ben bir zırh alayım şuradan da.
Tamam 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 al sen.
Zırh ihtiyacım var.
Tamam. Altın var. Ulan şunlara helikopter çıkartması mı yapsak?
O helikopter herhalde base.
Çok elmas bir.
Ben alayım mı helikopter merak ediyorsanız.
Al al helikopter al. Abi helikopter al. Helikopterle kafalarına inelim. Elmas al oradan ha. Elmas çok bir. Ben de gidip güzel bir loot almaya gidiyorum. Allah ölüyordum lan.
Tamam.
Helalsin. Chatting sarı ya Bed Wars. Tamam kankam. Gel şimdi. Al bunları tamam. Ee, bayağı bir şey birikti. Şimdi. Hocam.
Çıkarttım helikopter.
otuz altı az.
Helikopter spawned diyor.
Hocam altın olan var mı? Altın olan var mı?
Var var.
Kaç?
otuz tane var.
Hocam atsanıza.
kırk.
Altınları atsanıza lütfen.
yüz, iki yüz, iki yüz.
At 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 bak manyak bir şey yapacağım. Helikopter alabildin mi?
Aldım.
Tamam. Tamam.
Abi sen yanlış aldın, bunu alacaktın.
Adam var yanımızda.
Tamam onu da alırız.
Tamam. Sen de al onu. Sen de al. Atacağız hocam. Ne var ne yok. Başka ne alayım? Bu ne? dört altı. Mitralyöz. Tamam.
Tamam gidelim fightlayak ya.
Fightlayalım fightlayalım.
Hadi bitirek.
Tamam. Hadi yürü.
Kim kırıyor lan?
Tamam.
Ne oluyor? Ha. Hocam helimiz var mı?
Lan helikopter gel gel gel. Gel.
Heli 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 gel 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 gel.
Heliyle, heliyle direkt base'e dalacağım, tamam mı?
Direkt al direkt. Ben şey açacağım şey açacağım.
Yıkacağım her yere. Ayber adamlar sıkıyor Ayber. Çabuk gel.
Eyvah sıkıyorlar.
Ayber çabuk gel Ayber. Ayber.
Neredesin?
doksan vurdum. Tamam. İzle şimdi.
Arkadaki adam beyaz.
Öldüm abi.
Oğlum bu ne ya?
Arkaya düştüm geberdim.
Ben de öldüm.
Tamam o zaman hocam normal usul yapalım.
Kill aldım.
Normal usul gidelim kanka gel. Pompalı alın silahı. <laughs> Aşağı düştüm.
Basacaklar abi, <laughs> çabuk loot yapın.
Yok yok basalım. Çabuk loot yapın. elli kaldı elli kalktım. Tamam. Hocam ben bunlarla bile indiririm bunları ya, sıkıntı yok. Dur. Dalın abi dalın. Çabuk çabuk çabuk. Bence direkt on foot gidelim vuralım ya, yürü.
Biz nasıl öldük ya?
Mermi dalın. Ya ne bileyim oğlum ben aşağı düştüm ya kanka. Vallahi aşağı düşmesem bir sürü şey atıyordum oraya bomba.
Vallahi.
Tamam böyle de gidebiliriz ya. Klasik pump veriyormuş lan şeye.
Evet.
Tamam. Ee, dur. Tamam. Hadi yürüyün. Yürü yürü gel gel gel. on foot gel. on foot gel. Ayar oldum gel.
Ben mi diyorum?
Gel ayar oldum gel. Neredesin sen Aybo? Hah.
Adamların base'indeyim.
Biz girdik. Oha adamların orayı açmışız lan.
Evet evet bayağı açtık.
Eee H Q'ları var. Gel gel girelim gel. Biz girdik Yusuf.
Yıkarız.
Ben mermi alıp geliyorum abi, mermim yok da.
Aa altlarını... Safo bak yanlış yere kap. Gir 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 gir. Açtık.
Metal zırh da kapalı abi gel. Sen benim build'imi tut full.
Raidliyoruz lan. Yusuf koş Yusuf koş.
Geliyorum geliyorum.
Metal zırhı açamıyorlar. <laughs> Kırdık.
Aslında kendimizi metal zırhla kapatsak orada hiçbir şey yapamazlar ha.
Evet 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 evet.
Sen full kır abi, ben tutacağım burayı, tamam.
Tamam tamam.
Adamı kırmaya başladığı zaman.
Lan birisi, adamlar bey, arkaya gidiyor. Ne yapıyor arkada lan?
Tamam gitsinler biz abi.
Salaklar loot'a gitmişler loot'a loot'a. Biz girdik kanka raid atıyoruz. Gel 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 gel. Tamam.
Abi bunlar bayağı salak bu arada.
Kırdık bitti hocam. Easy peasy. Gel. Nerede? Diğer adam nerede? Şunları aşağıdan G G yazın. E nerede bu adam? Oy, raid at raid at.
Buradalar.
Aa içeri girmişler. Gir lan. Rast raid'i.
İçeriye mi saklanmışlar?
Evet evet bak yaşıyor. <laughs> Hocam bunlar sap.
<laughs> Vur vur vur.
Bir can bir can.
Bir daha bed atamıyorlar zaten. Ya oğlum. Ha? Victory. Arkadaşlar sponsorum Emir'e teşekkürlerimi sunuyorum. Manyak bir kostüm. Bedwars'taydık ve bir dahaki maç inşallah göreceğiz arkadaşlar. Sardı. Takım biraz ezik miydi? Ezikti. Allah var ezikti. Ama olsun. Eğlendik. Kendinize iyi bakın. Hoşça